Hifa, saklambaç oynayalım mı? Ben kimim?
Akıcık.
O kim?
<laughs>
Ben kimim?
Hadi gidelim.
Hifa. Ben kimim?
<laughs> Bulduk.
Kimim ben? Hadi saklambaç oynayalım.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hifa, hadi ben ben <clears throat> ben sayacağım, sen saklanacaksın, tamam mı? Hadi sayıyorum. Hadi.
Ben burada olacağım.
iki, üç, beş, arkam, sağım, solum, saklanmayan ebe. Hifa, Hello Neighbors seni bulmaya çalışacak. Hadi saklanalım. Gel.
Ben saklanacağım.
Tamam hadi gel saklanalım.
Ben buraya saklanacağım.
Gel Hifa, buraya buraya. Hifa gel.
Ben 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 ben, ben buraya saklanacağım.
Nereye saklanalım? Hadi saklan. Saklan saklan. Saklan. Ben seni saklayacağım, tamam mı?
Tamam.
Oldu mu? Tamam bekle. Evet. Nerede acaba? Siz gördünüz mü? Hifa nerede acaba? Acaba nerede Hifa? Burada mı? Burada değil. Acaba burada mı? Acaba başka bir yerde mi? Bakalım. Gelin. Acaba burada mı? Burada da değil. Nerede acaba? Hifa. Elma dersem çık. Armut dersem çıkma. Hifa'yı bulamadım daha. Nerede acaba? Acaba burada mı? Burada mı? Burada! Hifa buradaymış. Buldum Hifa'yı. Gel buraya. Gel buraya. Buldum seni.
Ben
Ama ben seni buldum. Ben seni buldum. <laughs>